S, S. Evet, çok sevgili YouTube. Bugün sizlerle yeniden bir Poke M M O ile karşınızdayım. Hop, ışığı şey yaptık yani. Ee, bu sefer arka ışığı yakmayacağım çünkü arkada şey. Bu arada haritada farklı bir yere geldim. Ee, adalar arasında bir, ya adalar diyorum, bölümler arasında bir seyahat yaptım. Buraya geldim. Burada da bir yeni bir gym buldum. Bu arada bizim o uğraştığımız öteki gym e, bölümün son gym'iymiş. Boss gym'iymiş. O yüzden dolayı biz şey yapamıyormuşuz. E, onu öğrenmiş oldum derken dayıcım senden değil de şu mavi şapkalıyla bir kapışsaydın daha iyiydi ya. Orası e, bölümün son boss'uymuş. Bu, e, bölümü bitirme şeyiymiş. Şu anda zaten bunları çabucak yeneceğim. Pokemon'larım gene her zamanki gibi elimde ama şu anda buradaki seviyem yirmi seviye olduğundan dolayı düşük Pokemon'larla oynuyorum haliyle. Ya Monkey'ime, e, Monkey'ime fazla hasar veremedi tabii malum. Hemen şunları bir hızlıdan gidelim. Bakalım öteki Pokemon'umuz daha on dört vermiş. Tamam. Öteki Pokemon'uma X P şey koydum da o da X P alıyor level kassın diye bir yandan. Süper efektif ve tek attık. Şu anda yeniden kaya Pokemon'larına karşı kapışıyorum. Şaka gibi değil mi? Orada öteki Pokemon'un on beş seviye oldu. Hop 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 hop. Yo, hemencik yeteneği yükleme yapmayacağım. dört yüz gold verdi. Bereket versin. Tamam, ben de zaten senden de dövüşmeyi planlıyordum tatlım. Senin de gelmen iyi oldu. Ee, hangi adaya geçtiğimi merak ediyorsanız ben de size şunu açık açık söyleyeyim. Hangi adaya geçtiğimi ben de hatırlamıyorum. Ama Monkey'de e, çoğu şeyi kaya Pokemon'larını rahatlıkla yenebiliyorum şu anda. Ki Monkey'imin yirminci seviyede. Yapıştır tatlım şuna da bir tane sağlamından. Bu arada Squid Game ikiyi izledim. Ne bileyim. E, sizlerin de fikirlerini almak isterim tabii ki ama Squid Game iki beni pek sarmadı açıkçası.
Ha, pek güzel değildi Squid Game iki. Evet, gelelim boss'umuza. Boss'umuzdan da bir e, şey yapalım. Sevgiler, saygılar, hürmetler yapalım. Bir selamlaşalım. İki kaynaşalım. O on ikinci seviyeymiş. Nice. Sıkıntı yok. <clears throat> Ya bir kere de tek yeme birader be. Bir kere de tek yeme birader be. Acaba direktman e, süper efektif değil, direkt düz vuruş yapsak nasıl olur? Buna karşı etkisizmiş süper vuruşumuz. Pardon, düz vuruşlarımız. Tatlım kızmış gibi bir halim var. Yani en azından şöyle düşünmek gerekirse tek Pokemon'la on alan tek Pokemon'la hepsini şey yapmaya çalışıyoruz. Hepsini yeniyoruz. Yenmeye çalışıyoruz değil de hepsini yeniyoruz. Sen de bir gittiğinden bakayım birazcık tatlım. Tamam, şimdi buradan yüz elli iki X P aldık. Çok güzel. Öteki Pokemon'umuz on altıncı seviyeye ulaştı. O da ayrı bir güzel tabii. Tatlım şu Gym rozetine... Ha, bu evrimleşin şu anda nasıl bir şey olacak ben de merak ediyorum açıkçası. Güzel. Growlithe oldu. Çok güzel. Ona yeni bir hareket öğretmek ister misin diyor. Ha. Şunun yerine öğretelim ya. Şu anda level sınırımız yirmi dörde çıktı. Tamam. Bunları zaten yendik daha temin. Abi de bisiklet kullanmama bir izin verseler burada çok güzel olacak da.
Dayıcım ne oluyor? Gözünüzü seveyim. İlk önce bir gidelim bir e, canı azalan Mankey'imizin canını bir çoğaltalım. Ondan sonrasında bir yukarı doğru gidelim bakalım neler oluyor neler bitiyor yukarıda. Zaten bir kovalama oldu yukarı doğru. Bir bakalım bakalım bizi neler bekliyor yukarı tarafta. Merak ediyorum açıkçası. Şimdi oradaki gym'den zaten şey yaptıydık. Aslında şuradaki saray gibi yer neymiş bir bakalım bakalım. Onunla merak etmedim değil. Burada asansör kısmına gelirsek bu dayım ne diyor? Dayı kaçılsan da bir kaçılmıyor. Demek ki buraya girmemiz için daha var. Peki diğer kapıdan girersek ne oluyor? Yine aynı yere çıkıyor. N P C'lerle konuşmak her zamanki gibi önemli sevgili dostlar. İşte bak bakayım şuraya. Zaten bu dayı koşturuyordu yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Tam Poketop'unu alayım diyecektim de Pokemon bulduk değil mi? Bu Pokemon'u biz daha önce yakalamış mıyız? Yakalamamışız. Çok güzel. O zaman şimdi bunun seviyesine uygun bir tane Pokemon'u seçeyim ben hemen hızlıdan. Hangini seçebilirim? Ulan hepsinin seviyesi çok düşük ya, anasını satayım. Bak benim bu şu anki seçtiğim Pokemon garanti gidecek. Tek yemezse iyidir. Aa evet. Adam e, atak olaraktan saldırmadı. O yüzden güzel ama bizimki de atak olarak saldırmadı. Lanet olsun. Şu saldırısı neymiş bakalım bir. Canını çok götürdüm be. Bizim adam valla o kadar çok can götürdü ki valla. Üf. Yani Kadabra'yı seçeyim desem Kadabra'nın şeyi yok. Pardon Kadabra diyorum. Abra'yı seçsem Abra'nın atağı yok. Direkt sadece teleportu var. Tatlım vurmayı planlıyor musun?
Yok ya, direkt getir şuraya topu. Bu meyveler neymiş ona bir bakayım dedim de. At abi mavi topu, yakala şunu direkt ya. What the fuck? Poke değişikliği. Ee, o zaman şunu getireceğiz abi. Yapacak başka bir çaremiz kalmadı. Eğer bayılırsa da yapacak hiçbir şey yok. Bunu bir deneyelim bakalım nasıl bir atakmış. İyi iyi. <clears throat> En azından bayıltmayacak bir atak olduğunu gördük. Ya bu Pokemon elimizde olmadığı için ben bu Poke'yi yakalamak istiyorum abi açıkçası. Ulan bu da cam basıyormuş. Allah kahretmesin seni. Ben de atak yapıyor sandım da sevindiydim. Bu arada biraz da rahatsızım sevgili dostlar, kusura bakmayın. Belki siz bu videoyu görene kadar ben çoktan iyileşmiş de olabilirim. Ama bak tatlım, sen bir atak yapmayacaksan yani bizim senden çok işimiz var demektir. Vur şuna bir tane daha. Oğlum ayakta mı uyuyorsun? Ne yapıyorsun? Oho, adam paso vuruyor, bizimkisi yarın sabah anca vuracak inşallah. Tamam, şu anda bunu canı kırmızıya düştüğüne göre gel bakalım ben seni bir yakalayayım tatlım şöyle. Nice. Şimdi birçok Pokemon zaten X P gidecek ki on X P gitti. üç dört tane Pokemon'a X P dağılımı yaptık zaten. Şimdi şuradan topumuzu aldık. Tamam, ben de zaten buraya gelip de seni görmek istiyordum. Buradan da diğerlerine bir geçeceğiz. Mankey saldır tatlım. Oo. Bizim Mankey'in bir vuruşu bunlarda pek etkili değilmiş. Bunu öğrenmiş olduk. kırk iki X P. Bereket versin abi.
Ya elimizde nasılsa Pokemon'larımız bol. Seviyelerini de hallettikten sonrasında her türlü e, şey yaparız diye umut ediyorum. yüz yirmi sekiz gold vardı. Bereket versin. Tatlım sen dövüşeceksin mi? Evet. İşte onu böyle gelin abi ya. Dövüşten gelin bana ya. Ben de sizden bunları istiyorum zaten. Aa. Şöyle bir düz vuralım şuna. Güzel, güzel, güzel. Canın bayağı bir kısmını götürdük. Ama bak tatlım sen şimdi böyle yaparsan ben üzülürüm. Ben kırılırım, ben yıkılırım. Al sana ben şöyle mesela vurayım bakayım o zaman. Hmm. Şimdi. Şuradaki çocuğa da bir varasım var da. Bir dakika şöyle bir gidelim bir. O Pokemon'u yakaladığımızdan dolayı uğraşmak istemiyorum açıkçası. O yüzden direkt ben run diyeceğim. Yani es geçeceğim bir. Oho, hem aşağıdan hem yukarıdan saldıracaklar şimdi bana. Haksızlık ama hocam bu. Kıstırdınız benim gibi garibanı ortaya. Terbiyesizler sizi. Şimdi ben sana tek atmadım mı dayı? Süper efektif Karate Chop. Dayıya tek atamadık ya lan. Karate Chop o kadar etkili olmadı. NorsTena'nın kalbi kırıldı. Bak ben ne dedim? Araya kıstırdılar beni dedim. Şimdi diğeri de gelecek zaten dedim ki öyle de oldu. Şimdi hızlanmalı bir karate chop. Şimdi gelecek olan da bir karate chop. Bu arada Kadabra'yı bir kademe geliştirip de Abra yapasım var mı? Var. Pardon. Abra'yı Kadabra yapasım var. Ters söyledim galiba.
Hocam bir salsanız iki dakika ya. Bir şeycik bakmaya çalışıyoruz anasını satayım. Rahat bırakmıyorlar ya. Oo. Üstüme iyilik, sağlıka dostlar. Ceza rap yapar çok kötü dostlar. Karate Kap. Abi nasıl tek atmıyorsun? Şaka mısın sen ya? Allah bir de toprağın altına girip de vuruyor ya. Hemen çıldırmalık. Dayı yolla yolla, diğer Pokemon'unu da yolla hızlan. Karate Chop. Allah'ım çıldıracağım. Ya tek atamıyorum, böyle ufacık canı kalıyor. Çıldırıyorum ya. Dostum çekilir misin? Çekilmiyor. Şunları koparıp hatta onun halen daha yok diyor. Çıldıracağım ya. Şöyle bir bakıyorum Cutdown'a. Evet, halen daha burada Cutdown'un gözükmüyor. Ne yani şimdi ben buraları kıramadan geçemiyoruz dayı mı? Hadi çıkalım da Poketop'u bakalım. Dede burada ne var be? Peko mu? O ne be? Oğlum biz nasıl bir yere geldik? Gözünü seveyim. İyi bir tane Poketop'u bulduk. Ee, şundan da bir dövüşelim o zaman. <clears throat> Team Aqua. Oh shit, on bir level. Severiz baba. Şöyle hemencik bir süper şey vuralım. Nice. Tek attık bunu en azından.
Lan gene kaçtı gitti bir yerlere bak. O gitti dede geldi. Oğlum ne oluyor lan? Allah'ım şu Poke'nin tatlılığına bak. Beni bayıltmadan yakalamam lazım. Şöyle düz vuralım Mankey'de. Monkey Allah belanı vermesin senin. Allah'tan bir yakalamam lazım dedim. Bu kadar da kıskanç olma lan. Aha bir dakika, burası açılmış. Şunlarla da bir konuşalım. Ee, açıkçası şu anda yine eski mekanıma dönmek istiyor muyum? İstiyorum. Çünkü o eski boss'umla, yani bölüm sonu boss'uyla e, işimi halletmek istiyorum. Artı burada bisiklet kullanamamak sinirimi bozuyor. Tatlım sen elimde varsın zaten. Seni es geçiyorum o yüzden. Ya bak işte. Aha. Şimdi Monkey'nin zatenki vuruşuyla biz bunu baydıydık. O yüzden dolayı şu vuruşu deneyeceğim. İnşallah gene bayıltmayız. Monkey senin ben var ya. Allah'tan bir Pokemon'u yakalamak istedik yani. Sen zaten elimizde varsın. Sen gitsen de olur. Sana uğraşmayacağım tatlım. Ay bin kunduz. Aa tatlış. Covid vursam bayıltmazsın herhalde değil mi? Ya Monkey vallahi ömrümü yedin ya. Level atlamasaydın daha iyiydi Monkey. Şimdi şu dayıdan bir konuşalım. Dayıcım tamam tamam. Great Ball mı? Dayı beni nereye getirdin be dayı? Dayı. Bak halılar mallar kırmızı, korkutma beni. <clears throat> Oğlum çok enteresan şeyler oluyor diye hissediyorum. Bu arada dediğim gibi e, bunu bir teslim ede yani şey yapalım. Buradan evimize gideceğiz. Annemizi bulacağız. Annemizden yeniden öteki şehre ışınlanmamızı isteyeceğiz. Oğlum buranın çıkış kapısı nerede? Şu N P C'lerden bir konuşalım bakalım. Oğlum Pokemon'lara yemek mi yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Çabuk itiraf edin. Sanki hepsi de aynı lafı söylüyor gibi. Resepsiyon. Ya bir salın da arkadaş, bir gideyim eve gideyim, bir salın ya. <clears throat> Arkadaş anladım, seviyorsunuz beni. Ben de sizi seviyorum. Emme bir salın da gideyim artık. Halen daha bisiklet kullanamıyorum. Şu anda cut down mat down umurumda bile değil. Şu anda tek istediğim şey Allah'ım çıldıracağım. Allah çıldıracağım. <clears throat> Gel tatlım gel. Seni de iki dakikada pataküte pataküte yapayım da. Ondan sonra eve gideyim. Arkadaş ne çok seviyorlarmış beni ya. Bırakmak nedir bilmiyorlar. Karate şap vurduk ama can bastı. Bir daha karate şap ve bayıldı. yüz bir X P nice, güzel.
Kime? Tam beş dakikaya geliyor. Şimdi bunu yendiğimize göre sohbeti de bitirirse eğer bitirdi. on bir dakika biz çok farklı bir yoldayız sanki. Allah Allah. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ama komik bir olay. Ben buraya nasıl geldiğimi hatırlamıyorum. Şaka gibi ama gerçek. Ben buraya nasıl geldiğimi cidden hatırlamıyorum. Buldum galiba. Şu anda bunlarla vakit kaybetmek istemediğim için hızlıdan evin yolunu tutmaya çalışıyorum. Okey okey denk gelmesin de. Şuradaki gym'e bir bakalım bakalım. Burasıyla şey yapabiliyor muyuz yeniden? Tamam, buradaki gym'den yapmamıza izin vermiyor. Evet çok sevgili YouTube, bu videoyu burada biz bitirelim. Benim şu an ufak bir iki işim daha var. Onları da halletmem gerekiyor. Ama e, büyük ihtimalle bir sonraki videoda yeniden Pokemon'umu evine götürmüş olurum diye tahmin ediyorum. Hatta geldik de galiba evimize. Burası mıydı bizim ev? Yok, bizim ev aşağı kattaydı, doğru. O zaman bir sonraki videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar diyelim. Doğru eve gelmişiz. Buradan da hemen Kanto'ya gidelim. Öncelikle bir Pokemon'larımıza can bastı da Kanto'ya gitmek istiyor musun? Evet. Oh be bisikletim benim be. Görüşürüz sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.